Şerife on altı yaşında evlendirilir. Düğünden iki ay sonra savaş çıkar eşi. Çanakkale'de şehit düşer. yirmi bir yaşına geldiğinde köylü onun yalnız kalmasını doğru bulmaz ve Topal Yusuf'la evlendirilir. Yusuf savaşta sol bacağını ve bir gözünü kaybetmiştir. Kulakları da günden güne az işitmektedir. Üç yıl sonra bir kız çocukları olur. Adını Elif koyarlar. Ankara'dan talimat gelir. İnebolu'dan kanılarla Kastamonu'ya cephane taşınacaktır. Her evden bir kağnı yola çıkacaktır. Erkek varsa erkek, yoksa kadın. Bu vatan görevini yapacaktır. Şerife bacı Elif'ini bırakacak kimse bulamaz. Bebesi hala annesini emiyordur. bin dokuz yüz yirmi bir yılının son günlerinde, Aralık sonları, Şerife bacı Elif'i ile yola çıkar. Bebesi için top mermilerinin arasında bir yer ayarlar, üzerine yün yorgan örter. Bu halde uzun bir yol alır. Bir süre sonra kağnısı durur çünkü öküzünün biri olduğu yere yığılır. Kendi de açtır, bebesi de açtır. Hava şartları çok çetindir. Kar ve soğuk dermanını keser. Son bir gayret Kastamonu kışlasına yaklaştığında, top mermileri ıslanmasın diye gocuğunu mermilerin üstüne örter. Yorgun ve aç Şerife bacı Elif'i ölmesin diye de üzerine abanır. Vücut sıcaklığını yavrusuna verir. Şerife bacı keskin ve dondurucu soğuğa daha fazla dayanamaz. yirmi dört yaşında donarak şehit olur. Allah ona ve tüm şehitlerimize rahmet eylesin, mekanları cennet olsun inşallah. Biz bu vatanı işgalcilerden böyle kurtardık. Biz Cumhuriyeti böyle kurduk. Bu videoyu hayatında değişim yaratmak isteyen bir arkadaşınla paylaş. Ve kanalıma abone olarak daha fazla ilham dolu içerik için beni takip et.